Football Manager 2022 Fenerbahçe kariyerimiz devam ediyor. Ben tabii videoları çekmeye biraz ara vermiştim. O dönemde neler oldu neler. Buradan Ali Başkan'a tekrar sesleniyorum. Sen UEFA gruplarından bile çıkartamayan, ki tarihte bu ilk oluyor, bir hocayla devam ettin. Uğur Hoca'yı takımın başına getirmedin. Hayallerinde bile yoktur. Shakhtar Donetsk'i Ukrayna'da 10 kişi yendik be. Ama Uğur Hoca gitsin burada sürünsün, değil mi? Göreceksiniz bugün Galatasaray'a karşı da çok iyi bir futbol oynayacağız diyorum ve o zaman <laughs> kaldığımız yerden devam edelim. Elleri kenetle ne de galibiyetten başka bir şey beklemiyorum. Oyuncular zaten motive çünkü derbi maçına çıkıyorlar. Bu arada ben tabii kendi başıma kariyer yapmaya devam ettim. Şimdi sanıyorum bunu TV yapmak size sıkıntı yaratıyor. Özellikle mobilden izleyenler için. Böyle yönetmen yapsam daha iyi olacak herhalde. Değil mi? Tamam. Ben kendim oynarken TV'yi çok seviyorum. Geniş görüyorum alanı, işte offside'daki şey, yardımcı hakemi görüyorum, onun kararlarını en azından. Hemen gole sevinmiyorum mesela. <laughs> Gibi durumlar var. Ben videoları çekmek için biraz ara vermiştim. Yayınlanması arasında çok boşluk yok ama videoları çekme arasında büyük bir boşluk oldu. O dönemde Galatasaray'ı da yönettim. Galatasaray'la da büyük başarılar elde ettim. Videoda paylaştım zaten size. Onun dışında bir tane Stuttgart maceram oldu. Bu yaptığım hareketler sırf şu kariyerimizdeki tecrübem artsın diye, daha iyi bir performans gösterebilelim diye. Bu arada Larsson gösterelim diye tecrübe deneyimimi arttırmaya çalışıyorum. Net bir şekilde gördüm ki bu arada transferin son günü müthiş bir avantaj sağlıyor transferde. Çok uygun fiyata uygun oyuncular alabiliyorsunuz. Taktiksel anlamda her takımda taktik tam olarak oturmayabiliyor başlangıçta. Onu da gördüm. Yani 4-3-3'ü aman be. Galatasaray'da fena başlamadık ama mesela Stuttgart kariyeri yaptım. Orada hiçbir şey yapamadık maalesef. Tam düzgün bir performans gösteremedik. Yani aslında ligin orta sıralarındayım ama orta sıralarında biraz üstündeyim. Ama futbol olarak takım istediğimi oynamadığı için biraz o konuda şeyim. Saygıdeğer dostlar. Taktikle alakalı mı artık takımla mı alakalı? Takım da gerçi çok genç bir takım da. Fenerbahçe'de de mesela tam oturtamamıştık. 4-4-2'ye döndük, takım ihya oldu. Özellikle Larsson müthiş performans gösteriyor. Serdar. Takım yorgun geldi buraya. Rotasyonla gelmeyelim diye oyuncuları dinlendirdim. Antrenmanlara çıkmadılar as oyuncular. Bakalım bu maçta bize nasıl bir bedel ödetecek. Dedim ama çok iyi başladık maça. İrfan Can çevirdi. Osayi Fenerbahçe deplasmanda. Üst üste goller kaçırıyor. Bir tanesi de artık olsun be kardeşim. Bu arada Galatasaray 3 tane birden atak bulmuş. Biz dengeliye döndükten sonra Altay. Ama onlar herhalde böyle uzaktan şutlar. Bunu da mı şut saydı?
Mesela orta mıydı, şut muydu bu, neydi? Güzel kardeşim. Hemen hemen acele. Bak zaten tempolu oynuyoruz. Fenerbahçe Uğur Hoca ile birlikte gerçekten çok agresif ve gole yakın bir takım olarak performans gösteriyor. Sangare nerelere geldi öyle, ah Larsson'u bir kaçırabilse. Larsson pasını verdi Rossi. Rossi vurma oralardan Rossi ya. Sana da özgürlük tanıdık. Başımıza iş açtın ya. Başarabilirsiniz diyeyim de böyle bir iyice motive olsunlar. Bir de bir saniye burada bir hücumu tekrar şey yapalım. Hazır motiveler hücumda biraz daha ama yok olmadı herhalde. Tamam, ilk yarı 0-0 güzel. Deplasmandayız. Bence iyi bir futbol oynuyoruz. Elbette gol bekliyoruz takımımızdan ama deplasmanda olduğumuzu unutmayalım. Bu maçı kazanabiliriz. Elleri kenetli de var mı bu? Var. Gurur duydum ama gaza gelmediler. Çok enteresan. Şöyle yapsam biraz daha motive olsunlar. Tamam. Forvetlere de bitiricilik kötüydü arkadaşlar. Lütfen gol lazım. Gol. Bir sürü pozisyona girdik. Haydi. Tisserand. Müthiş bir pas ama. Bugün işte Zalai'nin yerine Tisserand oynuyor. Beklerim yorulmuş. Zaten Kamara biraz yorgundu. Oyundan alabilir bunu. Novak sokulabilir. Serdar bugün etkisiz kalmış. Hücumda istediğimiz verimde değiliz. Bu arada arka direğe doğru Tisserand. Ah, abi neler kaçıyor böyle ya. Şimdi burada ne yapsak? Dakika 54. Tisserand çok etkisiz görünüyor. Tisserand niye böylesin? Tisserand pasör stoper oynuyor halihazırda. Onun yerine standart stoper kesici oynatsak, önde top kapma yarışına girse, yani orta sahada topa sahip olma yarışına yardım dokunsun diye düşünüyorum. Onun dışında taktiğimiz güzel abi ama bugün oyunculardan beklediğimiz verimi alamadık. Hücum oyuncularımızdan. Bitiricilik anlamında. Biraz da yorulduk artık. Gol atmamız lazım bir an önce. Rossi. Güzel pas. Rossi. Araya oynadı Larsson. Jordan Larsson. Neler kaçırıyorsun Jordan. Dakika 60 Galatasaray ata. Cicaldau. Marcao aman aman çocuklar yapmayın. Uzaktan vuruş direkten döndü Galatasaray. Çok net bir fırsat değildi ama kaleye çok tehlikeli bir top. Şimdi Serdar kenara. Berisha. Berisha pivotta niye o kadar kötü ya Serdar'dan? Ha, yanlış göstermiş. Şimdi Diego Rossi. Yerine oynatabileceğim oyuncu yok işin kötü yanı. O kanatta işte. Muhammed niye oynamıyor orada? Oynar ya. Ferdi de oynar. Saygıdeğer Ferdi.
Ferdi'yi oyuna alalım. Ondan sonra Tisserand biraz daha toparladı en azından. Kamara çok yoruldu. Nova yerine sokabiliriz. Aslında tamam ya, böyle devam edelim. Biraz izleyelim bakalım neler olacak. Çocukları motive ettim. Abi dev derbi. Buradan bir galibiyet çıkarırsak çok rahatlayacağız ligde arkadaşlar. Trabzonspor'la aramızdaki farkı da korumuş olacağız. Hem de önemli bir rakibimizi elimine etme şansımız olacak. Biraz dengeli oynayalım. Başarabilirsiniz diyelim. İrfan Can, Osayi, Mert kötü oynamıyorlar ama hücumda pek bir numaralarını göremedik. Şimdi Larsson oynadı Ferdi'ye. Larsson kaçıyor. Novak müthiş pas. Larsson ne oldu? Pozisyon <laughs> izleyeceğiz diye baktık. Bir sakin ol. Sayın oyun. Osayi. Kenara. Burak Kapacı. Enner Valencia girsin abi. İrfan yoruldu. Bu dakikada bütün değişiklikleri kullanmak büyük risk. Bence yapmayalım. Bir değişiklik hakkımız kalsın kenarda. Durumu kötüleşen oyuncu olursa mesela İrfan Can kenara alınacak gibi. Temkinliye dönelim. Biraz daha kontratak deneyelim. Belki öyle boşluklar bulup golü buluruz. Galatasaray topa hakim. Topu verelim. Gelsinler. Son bir değişikliği artık 80. dakikada İrfan Can'ın yerine Sosa'yı sokarak yapıyorum. Çok büyük bir risk. Attığı tüm paslar rakibe gidecek ama. Zayt da aslında Zayt'ı mı alsak? Dur bakayım. Sosa iyice artık performans olarak düşüyor. Zayt burada oynayabiliyor abi. Hadi oğlum bir çık sahada şu performansını bir göster artık ya. Bir tane gol atsak harika olacak da. Güzel. Çok güzel. Sakin olun. Aferin. Rakibe pas vermesinler diye söylüyorum. FM22'de başıma çok gelmişti bu. Rakibe pas atıp duruyor savunma oyuncuları. O yüzden pasör stoperden vazgeçtim. Kimisi de mesela pasör stoperden çok verim aldığını söylüyor. Önceki oyunların kralı zaten pasör stoper de. Ben bu oyunda pasör stoperin sürekli pas yapmaya çalışırken rakibe toplar attığını gördüm. Miha Zayt sonradan oyuna girmişti. Zayt. Valencia. Çevirin artık içeri. Oğlum çok kalabalığız ya. Artık bir gol çıksın şuradan Miha Zayt. Yapma. Abi daha çok çabalayın diyelim ya. Son dakikalar. Haydi çocuklar. Bir gol neden olmasın. Son saniyelerde yemek hani <laughs> artık onu düşünmeye başladım. Gol mü yesek acaba diye. Aha da buyurun. Aha da buyurun. Riski aldık, hemen rakibe verdiler topu. Aman aman aman. Güzel. Uy. Ya 3 puan vermeyelim tabii Galatasaray'a ama.
Aman. Nerede abi Jordan Larsson? Ya bugün sıkıntımız abi pivot forvetle ilgili oldu. Ne Larsson ne de oy Serdar'dan verim alamadık. Bundan dolayı da Larsson pozisyona giremedi. Girdiği pozisyonlar da işte böyle geriden gelen paslarla oldu. Galatasaray iyi bir savunma yaptı. Benim oyuncularım yorgundu. Sağ bek, sol bek. Onlardan da çok verim alamadık hücumda. Dolayısıyla maç bu şekilde bitecek. Kötü bir sonuç değil. Sonuçta deplasmanda Galatasaray'la berabere kaldık. Ama gönül isterdi ki bu maçtan 3 puanla ayrılalım. Uğur Hoca açıklama yapıyor, demeç veriyor. Elimizden geleni yaptık. Bol pozisyona girdik. Tehlikeli pozisyonlara girdik ama maalesef beklenen golü bir türlü bulamadık. Evet yani şöyle diyebilirim. Çok pozisyona girdik. Sağlık olsun diyorum. Bundan sonra bir Türkiye Kupası maçımız var. Yedeklerle çıkacağız. Valla o maçları da yayınlasam mı bilemedim ama ben kendi başıma hızlıca. Normalde şeydi aslında, mod olsa otomatik oynatacağım. Kendim oynamayacağım hatta. Takım ne yaparsa yapsın öyle maçlarda. Yani özellikle alt seviyelerde başlayınca onlarda çok oynama isteğim olmuyor. Üst işte birincilik takımları falan gelince kendimi yönetmeye başlıyorum. Ya elensem problem değil. Ben hani ya elenirsin hocam yardımcıya bırakma diyebilirsiniz. Ya elensek de sorun değil. Kupa çok umursadığım bir şey değil, Türkiye Kupası. Bizim derdimiz ligdir. Videoların beğenilme sayısını gören stoper oyuncularımız kendini sakatladılar. Evet, Uğur hocam dediler artık burada bizim bir şey yapmamız lazım, bir tepki göstermemiz lazım diyerek hepsi sakatlandı ya da cezalı durumda. Bugün Miguel Crespo mecburen stoper oynayacak. Rezalet. Takımda stoper kalmadı. Devre arasında acil bir tane stoper almam lazım. Yerli alsak belki daha iyi olur. Şimdi ligin benim için en tehlikeli takımlarından biri yine. Bu Sivasspor 1, sonra 2. Konyaspor 2. Bunlar benim hep başıma bela oluyor. Bakalım bu maçta neler yaşayacağız. Gerçekte de aşağı yukarı benzer durum yaşanıyor. Fenerbahçe bu maçlarda çok zorlanıyor. Bakalım bizler neler yaşayacağız. Futbol menajer onu yaşatmaya mı çalışmış acaba diyecektim. Bu arada Jordan Larsson yapma. Bunları bitir be abicim. Bunları bitir be abicim. Köşeye dikine yap yani şu golü. Hepimiz bir rahatlayalım. Galatasaray maçında zaten dünyaları kaçırdık. Korkutmayın beni. Crespo'ya bak, stoper oynatıyorum sözde gelmiş nerede ya? Tamam korner de yani. Orada durmana gerek yok illa. Güzel. Osayi oyna oğlum öne. Öne oynasaydın iyi olurdu ama ooo Larsson. Bu arada transfer konusunda da gözlemlemelere başladık. Rossi'nin performansı benim için çok kritik. Rossi'den verimi arttıramazsam oraya şimdi bir tane Sassuolo muydu neydi? O takımın bir genç oyuncusu var. Aslında çok uygun maliyetli satışa konmuş nedense. Aman be, penaltıya bak, güzel. Uygun bir maliyetli satışa konmuş.
Onu takıma transfer edebiliriz diye düşünüyorum. Onda iş var. Gerçekten iş var. Normalde 40-50 milyon eurolara gidebilen bir adamdı. Şimdi kaç? 7 milyon euroya mı ne alınabilir durumda. Ya İrfan kullanıyor penaltıyı. Ya birinci penaltıcımız İrfan mıymış? Larsson yapsak daha iyi ya. Gol kralını oynuyor ya, ondan diyorum. Güzel. Aranan gol bulundu. Penaltı da olsa önemli olan gol bulmak. Yoksa strese gireceğiz yani. Bir de bu maçta bir süre sonra tempoyu düşürmek istiyorum. Çünkü bir lig maç daha var kısa bir zaman sonra. Az takımımla sahaya çıkabilmem için çok yüksek tempoda bitirmeyelim maçı. 2'li atsak çok rahatlayacağız da işte. Temkinliğe döneriz. Kontrol işte, biraz da topla oynarız, zaman geçiririz falan derken bu arada İrfan ah. Köşeye şöyle bir falsolu bir vuruş mu yapacak dedim de. Olsay sen zaten onları yapsan. Gerçi 7 puanlaymış. Bugün iyi oynuyormuş. Şimdi dakika 11'de de maçı rölantiye almak istemiyorum. O yüzden takım biraz da oynasın. Harika bir pas. Bu arada İrfan yetişemiyor. Ah. Ah ah ah. Takım iyi oynuyor şu anda. Crespo stoper'de geçen maçta da oynadı. Bu arada 3-1 bitti. Ahmet Sportif maçı. O maçta da Crespo'yu stoper oynatmak zorunda kaldım. O maçta çok kötü oynadı stoperde. O yüzden onu bu sefer öne aldım. Önde de çok bir işe yaramadı gerçi ama. Velhasıl onu sonradan oyundan aldık zaten. Yerine Sosa'yı soktuk. Sosa'yı da defansif oyun kurucu yaptım. Aynı bu sistem devam ettik. Bu sefer Zalai çok yoruldu. Zalay'ın yerine oyuna sokacak adam yok. Yardımcı antrenöre soruyorum ya diyorum ne yapacağız? Stoper yok. Zalai yoruldu artık. Hocam diyor Serdar Dursun'u sokalım, uzun boylu diyor. Belki diyor hava toplarını falan keser. Bu arada ismini andık. Golü de attı Serdar Dursun. Tabii ben oynatmadım. Serdar Dursun'u stopere sokmadım. Ama ne güzel bir gol be. Larsson işte. Aldı gitti Larsson. Bencilce davranmadı. Topu kontrol etti. Baktı içeri. Ve Serdar Dursun'a golü attırıyor. Muhteşem. Ama ondan o bitirişleri de bekliyoruz. Yani öyle girdiği anda köşeye böyle sert bir vuruş. Hep bak köşelerden gidiyoruz. Onu yapsın yani. Larsson. O yetenek var onda. Babası çok iyi golcüydü. Yani böyle topları affetmezdi. Zaten o yüzden adam kaç yaşında Barcelona'ya transfer olmuştu Celtic'ten. O yüzden oğlundan da benzer hamleler bekliyoruz canım kardeşim. Gir araya. Aman be, aman be, aman be. Offside de yoksa yalnız. Bravo be, harika bir gol. Buradaki hakemi göremiyorum şimdi. O yüzden karar veremiyorum ama harika bir gol daha. İşte Rossi. Söyledim. Bak oyuncular duyuyor beni. Diyorum ki Rossi'yi almayabilirim diyorum. Tamam hocam diyor, göstereyim diyor performansı. Şuraya bak ya. Dakika 17 skor 3-0. Ya hiç rölantiye çekesim yok var ya. 4'ü 5'i buluruz herhalde. Konya'dan bütün hıncımı çıkartacağım bu maçta. Önceki kariyerlerde bana yaşattığı, FM serine yaşattığı çileyi <laughs> çektireceğim bunlara.
O neydi öyle ya? Deplasmanlarda 1-0 1-0 yenilip yenilip duruyorduk. Beraberlik zor bela 1-1'ler 0-0'lar. Şimdi futbol. That's the football. Fenerbahçe Uğur Hoca yönetiminde. Aman be. Aman be, pasa bak. Larsson yaz bunu. Oy ya köşeye vur şunu, köşeye oğlum. Oğlum köşeye. Özellikle söyledim. Duymadın mı? Köşeye vur diyorum. Kalecinin üstüne vuruyorsun ya. Ah, onları da yapsa zaten var ya, Barcelona kapıya gelecek hemen. Diyecek ki sizlerde bir forvet varmış. Biz forvet arıyorduk da. Hemen Larsson'u isteyecek. Babası bizde oynamıştı, oğlunu da görmek isteriz diye. İkinci yarı rölanti futbola dönebiliriz arkadaşlar. Takım biraz düşmemiş aslında. Niyeyse hücum oyuncuları hiç yorgun değil. Adamlar gülü oynuyor, futbol oynuyor ya, bravo. Yüksek tempolu, yorulmadan Rossi. Güzel güzel güzel. Futbol oynayın çocuklar. Bu arada Trabzon'la aramızda 6 puan fark devam ediyor. Onlar kazanmaya devam ediyor. Güzel, tebrikler. Başka Galatasaray, Adana Demirspor Lig'de yükselişte ve kupada eşleştiğimiz takım oldular kendileri. İrfan yorulmaya başladı derken İrfan bir tane de frikikten atar mı, yapma be. Dördü de bulsak iyice rahatlayacağız. Kamara bugün etkisiz kalmış. Şimdi beklerimin performansı çok çok önemli. Oo. Bu taktikte, daha doğrusu Football Manager'in herhangi bir taktiğinde beklerin performansı çok önemli abi. Bu oyunda inanılmaz bir bek performans önemi var. Yani asistlerdir, işte maç içinde hücuma katılmalardır. Bunları eksik yaptığında bekler, takımın hücum gücü çok düşüyor. Bunu yıllardır biliyoruz. Özellikle kanat bekler bu konuda çok iyi işler yapıyor. Tabii biz kanat bek yerine burada standart bek kullanıyoruz. Çünkü çok ofansif olacağı için. Velhasıl Sangare fena değil ama Kamara istediğim gibi oynamıyor nedense. Şimdi temkinli. Tempoyu düşüreceğiz yavaş yavaş. Çok baskılı mı? Hayır, çok baskılı oynamayalım artık. Ondan sonra karşı prestir, kontraya kalktır, bunları bırak. Tempoyu düşürdür. Ondan sonra arada zaman geçirdir. Oyun temposu düşebilir biraz daha. Çok da öldürmeyelim de. Yani takım fazla yorulmasın istiyorum bu maçta artık. Skoru bulduk. Gene kötü de oynamasınlar ama tempoyu da düşürelim. Çok fazla yorulmadan bu maçı bitirelim ki sonraki maçta da bu oyuncuları ilk 11'de kullanabileyim. Yoksa dinlendirip dinlendirip duruyorum. Antrenmanlara çıkmıyor adamlar. Öyle çıkıyorlar maçlara. Bu maç arası yorgunluk olayı biraz fazla oluyor FM'de de. Hallederler umarım bir ara. Şimdi hemen oyundan almaya başlayalım. İrfan kenara. Helal olsun. Dimitri Pelkas geçen maçta bu mevkide oynadı. Çok iyi iş yaptı. Kendisini tebrik ederim. Sosa Sosa mı? Zayt girsin ya. Rossi yerine girecek oyuncu Muhammed. Kanat oyuncusu hücum diyebiliriz. Osayi Samuel var. Larsson yorgun görünüyor. Valencia yerine girebilir. 5 değişikliği de yapıyorum. Yapayım yapmayayım ya. Bu aralar çok sakatlanıyor oyuncular. Yani skor net olduğu için hani böyle yok iki tane değiştireyim şimdi sonra iki tane daha bir tane daha falan taktiği yerine ya da üçlüye başlayayım falan. Böyle fazla fazla değiştiriyorum. Skoru da bulmuşuz zaten. Oyuncular şimdiden girsin. Öbürleri de dinlensin. Yorulmasın daha fazla. Öbürleri de girenler de kondisyon kazansın. Öyle bir derdimiz var. Başka? Dakika 70 oldu. Serdar bugün iyi oynadı. Bravo. Larsson'dan goller bekliyorduk. Muhammed sakatlandı. Çok güzel. Sakatlanma bekliyorum zaten. Sakatlanmadığı her gün beni şaşırtıyor oyuncularım. Bu oyunda. Altay yerine Berk'i oynatmadık bir tek geçen maçta. Kupa maçında. Yedeklerle çıktık ama bir onu yapmadık. O konuda kendime kızdım. Keşke Berk'i oynatsaydım. Bu arada Valencia. Valencia at bunları be abicim ya. Yedek forveti olan görevimiz, güvenimizi arttır. Burada şüpheli şüpheli bakıyorum sana zaten. Ya bunları atman lazım abicim ya. Bunları affetmeyeceksin. Diyeceksin ya bizim yedek forvetimiz var. Hayret bir şeysin ya. 22 tane şut çekmişiz bu arada. Gerçekten efsane bir maç oldu. Bu kadar iyi oynayacağımızı düşünmemiştim. Tabii Rölanti futbola dönünce Konyaspor atakları izliyoruz. Normal abi. Normal. Önemli olan gol yememek. Aman kalem düştü. Not alıyordum. Not kalemimi şöyle alayım da. Maçla ilgili notlar alıyorum kenarda. <laughs> Sevgili Pereira. Oynattığım futbolu saygıyla anıyorum diyerek çocukları tebrik ederiz. İyi bir galibiyet aldılar. Aferin. 3-0 güzel skor. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu'nda. Sıradaki maç Alanyaspor'la.